Hiç fark ettin mi? Bazen hayat üstüne üstüne gelir. Ne yapsan sonuç değişmez, hangi duayı etsen sessizlik olur. Sanki gökyüzü sustu, duaların yankılanıp geri döndüğü o an. İşte o anda içinden bir fısıltı yükselir. Allah beni unuttu mu? Ama İbn Arabi der ki, Allah kulunu unutmaz. Sadece sen henüz onun zamanına erişmedin. Bizim zamanımız aceleci, hemen olsun isteriz. Acı bitsin, kapılar açılsın, yollar düzelsin isteriz. Fakat ilahi takvim kalbin olgunlaşmasına göre işler. Sen sabırsızlandıkça kendi kalbine yük olursun. Oysa Allah seni bekletirken seni cezalandırmaz, hazırlıyor olabilir. Seni o kapıdan geçmeye hazır hale getiriyordur. Belki de şu an kapalı sandığın o kapı aslında seni koruyan bir perde. Çünkü İbn Arabi şöyle söyler: Sabır beklemek değil, Allah'ın planına güvenmektir. Düşünsene, belki de Allah seni yavaşlatıyor çünkü hızlı gitsen yanlış yöne sapacaksın. Belki geciktiriyor çünkü kalbin o rahmeti taşımaya henüz hazır değil. Sen gecikti sanıyorsun ama belki de erken istedin. Her şeyin bir vakti var. Toprağa atılan tohumun hemen filizlenmemesine şaşırmazsın, değil mi? Çünkü bilirsin, o sessizlikte görünmeyen bir mucize hazırlanıyordur. Senin hayatında da aynı şey yaşanıyor olabilir. Dışarıdan sessizlik, içeriden hazırlık. İbn Arabi der ki, Allah'ın sessizliği duymadığı için değil, seni dönüştürdüğü içindir. Bazen hiçbir şey olmuyormuş gibi görünür ama aslında her şey oluyordur. Bu yüzden sessizliği yanlış yorumlama. Sabır yalnızca beklemek değil, dua etmektir. Çünkü sabır dua halinde kalmanın adıdır. Ve şimdi sana İbn Arabi'nin sabırla ilgili öyle bir sırrını anlatacağım ki, belki de bugüne kadar yaşadığın bütün bekleyişlere başka gözle bakacaksın. Biz sabrı dayanmak sanıyoruz. Zannediyoruz ki sabır, dişini sıkıp hiçbir şey yapmamak. Oysa İbn Arabi der ki, sabır zamanı beklemek değil, Allah'ı beklemektir. Yani mesele ne kadar beklediğin değil, kimin için beklediğindir. Sen beklerken Allah da seni hazırlıyor olabilir. Çünkü bazen bir şeyi erken almak, onu kaybetmek demektir. İlahi zaman sabrını ölçmek için değil, kalbini olgunlaştırmak içindir. Toprakla suyun hikayesini bilirsin. Toprak suyu hemen kabul etmez. Önce emer, içine çeker, bir süre sessiz kalır. Sonra o sessizlikten hayat fışkırır. Kalbin de böyledir. Allah'ın rahmeti kalbine dokunur ama hemen görünmez. Zamanla kök salar, sonra yeşerir. Buna İbn Arabi kalbin sabrı der. Yani sadece bedeniyle değil, ruhuyla bekleyen insanın hali.
Dudak sabreder ama kalp feryat ediyorsa o sabır eksiktir. Gerçek sabır, içteki güvenle olur. Çünkü Allah'ın planına güvenmek sonucu görmekten önce gelir. Peki biz neden acele ederiz? Çünkü kontrol etmek isteriz. Oysa kontrol insanındır, teslimiyet Allah'a. İbn Arabi der ki, kader, insanın aceleciliğiyle değil, Allah'ın hikmetiyle yürür. Sen plan yaparsın, o zamanı belirler. Ve o zaman geldiğinde her şey kolaylaşır. Arkana dönüp bakarsın ve dersin ki, meğer hep bu anı bekliyormuşum. Dua edersin, cevap gelmez ama bil ki cevap gecikmiyor, sadece senin o duayı gerçekten duymaya hazır olduğun an bekleniyor. Allah'ın sessizliği bazen cevabın ta kendisidir. Çünkü o sessizlikte kalbin arınır, niyetin saflaşır. Bazen bir şeyi çok istersin, olmaz. Engel çıkar, hayal kırıklığı yaşarsın. Ama yıllar sonra dönüp bakarsın ve dersin ki, iyi ki o zaman olmamış. İşte bu ilahi zamandır. Sen reddedildin sandın ama aslında korunmuştun. İbn Arabi der ki, sabır görünmeyeni sevmektir çünkü Allah görünmeyenin içindedir. Sen göremezsin ama perde arkasında her şey yerli yerine konur. Gecikmen bir felaketten korunmandır belki. Bekleyişin, duanın kabul şekli olabilir. Sabır bir sınav değil, bir davettir. Allah seni bekleyişle kendi huzuruna çağırır. Çünkü sabır, Allah'a yaklaşmanın en sessiz yoludur. Bazı sabırlar vardır, kimse bilmez. Yalnızca sen ve Allah arasında kalır. İnsanlar seni gülerken görür ama kalbinde sessiz bir ağlayış vardır. İbn Arabi der ki, sabredenin gözyaşı görünmeyen bir zikirdir. Yani ağlarken bile dua edersin, kelimeler biter ama kalp konuşur. Ve Allah o sessizliği en gür ses olarak duyar. Çünkü insanın en saf hali çaresiz kaldığı andır. Düşünsene, herkes uyumuş, sen karanlığa bakıyorsun. Kalbinde bin soru, gözünde bir damla yaş. O anda kalbine bir sıcaklık doluyor. İşte o, Allah'ın sessiz cevabıdır. İbn Arabi'ye göre Allah seni yalnız bırakmaz. Sadece herkesin sesini susturur ki sen onun sesini duyabilesin. Sabır sadece dayanmak değil, susabilmektir. Kalp konuşmak ister ama bazen sessizlik bin söze bedeldir. Çünkü sabredenin sükuneti Allah'a en yakın haldir. Toprak ağlamaz ama içinde filiz büyütür. Sen de öylesin. Her gözyaşın bir tohumdur. Sabırla suladıkça kalbinde rahmet yeşerir. Belki bugün karanlıktasın ama o karanlık yeni bir doğumun rahmidir.
İbn Arabi der ki, Allah sabredenin kalbine kendi nurundan bir parça koyar. Bazen acı ilahi bir hediyedir. O acı seni yakmaz, arıtır. Kalbini kırar ama içinden ışık doğar. Sabreden insan kırılmaktan korkmaz çünkü bilir ki her kırık, ışığın içeri girmesi için bir kapıdır. Allah bazen seni kırar, parçalamak için değil, içindeki karanlığı çıkarmak için. İbn Arabi der ki, sabır zayıflık gibi görünür ama hakikatte Allah'a dayanmanın gücüdür. Sabreden insan sessizleşir ama içinde öyle bir kudret büyür ki hiçbir fırtına onu deviremez. Belki şu anda o dağın eteğindesin, zirve uzak, yollar taşlı. Ama unutma, sabırla attığın her adım seni Allah'ın planına biraz daha yaklaştırıyor. Sen yürüyorsun sanırsın ama aslında Allah seni taşıyordur. Bazen yeter artık dersin ama tam o anda bir şey değişir. Sessizlik olur, sonra huzur gelir. Ve anlarsın ki sabır beklemek değilmiş, Allah'ı hissetmekmiş. İnsan sıkça sorar, Allah beni neden zorlukla sınar? İbn Arabi der ki, imtihan, Allah'ın senden vazgeçtiği değil, sana güvendiği andır. Bir öğretmen en güvendiği öğrenciyi en zor sorularla sınar. Çünkü bilir ki o çözebilir. Allah da sadece taşıyabileceğin yükleri verir. O yük seni yere değil, secdeye düşürmek içindir. Bazı imtihanlar görünürde acıdır ama içinde rahmet saklıdır. Çünkü Allah seni kırmaz, seni şekillendirir. Zorluk seni küçültmez, büyütür. Sabır, Allah'ın senden razıyım deme şeklidir. Ama biz çoğu zaman bu anlamı kaçırırız, sanarız ki Allah yüz çevirdi. Oysa tam aksine, o an seni en çok izliyordur. Çünkü sabır, insanın görünmeyen duasıdır. Sen sessiz kalırsın, melekler o sabrı semaya taşır. İbn Arabi der ki, imtihan kalbin aynasıdır. Sabrettiğinde içinde ne varsa ortaya çıkar. Gerçek iman orada belli olur. Kolay zamanda değil, zor zamanda kime yöneldiğin önemlidir. Unutma, Allah seni cezalandırmak için değil, yüceltmek için sınar. Her imtihan bir yükseliştir. Sen sabrettiğinde teslim oldum demiş olursun. Ve o teslimiyet seni kaderin içine gizlenmiş hikmete götürür. Bir kapı kapanır, neden dersin? Ama o kapı kapanmasa yanlış bir yola girecektin. Allah seni korur, bazen koruma şekli zorluktur. Her rahmet sabırla gelir. İbn Arabi buna ilahi temizlik der. Yani zorluk, kalbini arındırmak için gelen bir misafirdir. Demir ateşe girmeden şekil almaz. Kalp de öyle. Acı çekmeden hakikatin ağırlığını taşıyamaz. Sabırla ısındığında Allah'ın nuruna uygun hale gelir. Bu yüzden sabır bir erdem değil, bir çağrıdır. Allah seni sabra çağırırken aslında huzuruna çağırıyordur. Ve o çağrıya cevap verenin kalbi bambaşka bir huzurla dolar.
İbn Arabi der ki, her zorluk seni Allah'a biraz daha yaklaştırır. Bazen o adım bir gözyaşıdır, bazen bir bekleyiştir. Ama sonunda hep bir kapı açılır. O kapıdan geçince anlarsın ki hiçbir şey boşuna değilmiş. O acı, o dua, o bekleyiş seni bugünkü haline getirmiştir. Ve o an kalbinle söylersin, Rabbim şimdi anlıyorum, sen beni hiç bırakmamışsın. Sabrederken çoğu insan sonu bekler, sonra ne olacak der. Ama İbn Arabi der ki, sabır sonu beklemek değil, Allah'la şimdi kalabilmektir. Sabır bir şeyin bitmesini değil, kalbinin sakinleşmesini sağlar. Çünkü Allah'ın planında hiçbir şey gecikmez. Sadece kalbin o planla uyumlanmayı öğrenir ve işte o an sabır huzura dönüşür. Yağmur yağarken herkes gökyüzüne bakar. Ama biri çıkar, yüzünü yağmura çevirir. Sabır da böyledir. Bazıları ne zaman dinecek der. Sabreden insan der ki, bu yağmur da rahmettir, ıslanmak da. İbn Arabi der ki, teslim olan sabrın içindeki huzuru bulur. Artık direnç yoktur, sadece kabul vardır. O kabulde öyle bir sessizlik vardır ki, kalbin uzun bir savaştan sonra ilk kez nefes alır. Sabır önce ağlatır, sonra güldürür. Önce yorar, sonra dinlendirir. Çünkü Allah sabrını boşuna istemez. Her bekleyişin sonunda seni bir gerçeğe uyandırır. Ve o hakikat şudur: sen hiçbir zaman yalnız değildin. Sabır insanı Allah'a yaklaştırır. Teslimiyetse Allah'ın kalbine dokundurur. Teslim olan artık neden demez. Çünkü bilir ki her nedenin cevabı Rahman'dadır. Kalbinde "Tamam ya Rabbi" sesi yankılanır. Belki hala istediğin olmadı ama artık huzurlusundur. Çünkü öğrenmişsindir. Allah bazen vermez. Çünkü senin yerine hazırlıyordur. İbn Arabi der ki, sabreden kişi zamanı geçirmez, Allah'a yürür. Sabır seni ileriye değil, içeriye taşır. Dış dünyanın fırtınası diner ama asıl sükunet içeride kurulur. Bir gün bir dervişe sormuşlar. Nasıl bu kadar huzurlusun? Demiş ki, çünkü beklemekten korkmuyorum. Beklemek benim için Allah'la kalmaktır. Gerçek sabır budur. Artık bir yük değil bir lütuf olur. Sen sustukça kalbin konuşur. Sen bekledikçe Allah yaklaşır. Ve o huzur bir anda gelir, sessizce. Kalbinde bir sıcaklık, bir nur yayılır. Sanki biri kalbine dokunmuş gibi. İşte o dokunuş Allah'ın ben buradayım deyişidir. O an ne geçmişin kalır, ne geleceğin önemi. Çünkü anlarsın, sabır seni sonuca değil, Allah'a götürmüştür. Bazen yıllarca dua edersin, bekler, sabredersin, hiçbir şey değişmez sanırsın. Ama tam o anda İbn Arabi der ki, Allah'ın sessizliği reddetmek değil, zamanı hazırlamaktır.
Sen beklerken Allah perde arkasında çalışıyordur. Sen göremesen de her şey yerini buluyordur. İlahi plan acele etmez ama asla gecikmez. Sabırla geçen her gün seni olgunlaştırır. Belki dileğin olmadı ama fark ettin mi? Artık eskisi gibi değilsin. Daha dingin, daha farkında, daha huzurlusun. İşte bu sabrın gizli hediyesidir. İbn Arabi der ki, sabır kapıyı açmaz, seni kapının ardındaki hakikate taşır. Bazen istediğin şey değil, onun ardındaki anlam verilir sana. O anlam geldiğinde artık istemezsin. Çünkü kalbin dolmuştur ve bir gün Allah öyle bir an yaşatır ki, yıllarca beklediğin her şey bir anda olur ve anlarsın, sabır bir sınav değilmiş, bir hazırlıkmış. Allah verirken sadece zamanı değil, kalbini de hazırlıyormuş. Belki hala bekliyorsun. Ama bil ki Allah senin sabrını sayıyor. Her gözyaşın, her Ya Rabbi deyişin kaydediliyor. Hiçbir sabır kaybolmaz. Sadece zamanı gelince çiçek açar. Sabır Allah'la arandaki en saf bağdır. Ne gösteriş ister ne söz. Sadece inanmanı ve devam etmeni ister. Çünkü sabreden aslında beklemez, Allah'la yürür. Bir gün geriye baktığında diyeceksin ki, iyi ki o günler olmuş, iyi ki dayanmışım. Çünkü sabır seni Allah'ın kalbine götüren en uzun ama en güvenli yoldur. Ve o kapı açıldığında artık bir şey istemezsin, sadece huzur kalır. O huzur, Allah'ın ben seninleydim deyişidir. Şimdi kalbini dinle. Sessizlikte bile bir melodi var, değil mi? İşte o, sabrın sesidir. Ve o ses seni Rabbine taşıyor. Kalbinde bu huzuru hissettiysen bil ki yalnız değilsin. İbn Arabi'nin sözleriyle öğrendik ki sabır beklemek değil, Allah'ı fark etmektir.